Hoş geldiniz Rabbimin güzel kulları, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gül Dedem.
Hazırsanız sohbetimize kaldığımız yerden başlayalım.
Hazırız Gül Dedem.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Biadedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün mevcudat o müminin nazarında Seyyid-i Kerim'inin ve Malik-i Rahim'inin birer munis hizmetkarı, birer dost memuru, birer şirin kitabıdır. Daha bunun gibi pek çok latif, ulvi ve leziz, tatlı hakikatler imanından tecelli eder, tezahür eder. Demek iman bir manevi tuba-i cennet çekirdeğini taşıyor, küfür ise manevi bir zakkum-ı cehennem tohumunu saklıyor. Demek selamet ve emniyet yalnız İslamiyet'te ve imandadır. Öyleyse biz daima elhamdülillahi ala dinil islam ve kemalil iman demeliyiz. Evet, şimdi de sizden dinleyelim.
Bütün mevcudat o müminin nazarında Seyyid-i Kerim'inin ve Malik-i Rahim'inin birer munis hizmetkarı, birer dost memuru, birer şirin kitabıdır. Daha bunun gibi pek çok latif, ulvi, leziz, tatlı hakikatler imandan tecelli eder, tezahür eder. Demek iman bir manevi tuba cennet çekirdeğini taşıyor, küfür ise bir manevi zakkumu cehennem tohumunu saklıyor. Demek selamet ve emniyet yalnız İslamiyet'te ve imandadır. Öyleyse biz daima Elhamdülillahi ala dinil islam ve kemalil iman demeliyiz.
Teşekkür ederim kardeşim. Şimdi dersimizin mütalasına başlayabiliriz.
Bütün mevcudat o müminin nazarında Seyyid-i Kerim'inin ve Maliki Rahim'inin birer munis hizmetkarı ne demektir? Bu cümlede ne anlatılmak isteniyor Gül Dedem?
Bütün mevcudat, kainat, bütün varlıklar, yaratılan her şey. Müminin nazarında, müminin bakış açısında, mümin böyle görüyor kainatı, varlıkları. Seyyid-i Kerim bol bol ikram eden efendi demek. Malik-i Rahim, merhametli, şefkatli malik sahip demek. Munis, alışılmış, sevimli, cana yakın demektir.
Yani bütün mahlukata, varlıklara bol bol ikram eden efendileri var. Ve onların çok merhametli bir malikleri, bir sahipleri var. Dolayısıyla bütün varlıklar o müminin nazarında kendilerine ünsiyet ettikleri, alıştıkları, sevimli, cana yakın birer hizmetkardırlar. İman insanı bütün kainatla dost ve ahbap eder. Her şeye karşı bir ülfet ve ünsiyet kazandırır. Yani her şey, her varlık yıllarca birlikte yaşamış, onlara alışmış ve kendisine hizmet eden sevimli ve cana yakın birer arkadaştır. Onun için mümin şu dünyada kesinlikle yalnızlık çekmez.
Bütün mevcudat o müminin nazarında Seyyid-i Kerim'inin ve Maliki Rahim'inin birer dost memuru, birer şirin kitabı nasıl oluyor Gül Dedem?
Abdullah kardeş, memur kendisine emredilen bir amirin emri altında çalışan demektir. İnsan bir memurdur. Amiri ancak Allah'tır. Bu açıdan bakılınca başta insan olmak üzere her varlık birer memurdur. Ancak insanın diğer varlıklardan farkı ve üstünlüğü vardır. Nedir o üstünlüğü insanın? Diğer varlıklar insanın hizmetine memurdur. Yani insan diğer mahlukata bir amir hükmündedir. İstediğini yer, istediğini biner, istediğini çalıştırır. İşte insan Cenab-ı Hakk'ın bu kadar büyük yetki verdiği bir memurudur. Fakat mesuliyeti de o kadar büyük olan bir memurdur. Mevcudatın nasıl birer şirin kitap olduğuna gelince, kitap okudukça insanın ufkunu geliştiren bir kaynaktır. Kitap ve yazmak birbirine çok yakın iki kelime. Güzellikler, kabiliyetler, manalar bir şekilde ifade edilecek. Beste tarzında, roman tarzında, şiir tarzında, tablo tarzında bütün güzellikler kabiliyetince cümlelere dökülecek. Bu bakışla ağlayan bebek, tebessüm eden dost, her bir harf, her bir kelime, her bir cümle birer mesajdır. Her şeyin bir mesaj olduğunun farkına varmak da ancak insana mahsustur. Allah her varlığı bizim okuyacağımız bir kitap haline getirmiş. Kainat deniz atlaslarla, yıldız incilerle, rengarenk çiçeklerle, bezenmiş örtüleriyle özenerek hazırlanmış bir kitaptır.
Kainatın sultanı olan Cenab-ı Hak bizi muhatap almış, bize önem vermiş. Çiçeklerin, yıldızların, tebessümlerinin diliyle bizi sevdiğini ifade etmiş. İşte bu manasıyla her bir varlık Cenab-ı Hakk'ın şirin birer kitabıdır. Bu kitaplarda Yüce Allah'ın güzel isim ve sıfatları yazılmıştır. Kainat kütüphanesindeki şirin bir kitabı olan sadece Bülbül kitabını okuyabilsek, o kitapta hangi isim ve sıfatların yazıldığını görebiliriz kardeşlerim.
Bülbül kitabını okumamıza yardımcı olur musunuz Gül Dedem?
Birlikte okumaya çalışalım inşallah kardeşlerim. Bir zamanlar bülbül var mıydı?
Hayır.
Şimdi var mı?
Evet.
Demek bülbül yok iken yaratılmış, şimdi var. Allah'ın hangi ismi tecelli etti bülbülde?
Halık ismi, Mucit ismi.
Allah yumurtayı terbiye etmiş, onu kuş haline getirmiş. Allah'ın hangi ismi tecelli etmiş?
Rab ismi.
Güzel. Bülbül yokken şekli, sureti de yoktu. Şimdi bir şekli, bir sureti var. Allah'ın hangi ismi tecelli etmiş?
Musavvir ismi.
Bülbül yokken rengi de yoktu. Şimdi var. Cenab-ı Hakk'ın hangi ismi tecelli etmiş bülbülde?
Mülevvin ismi.
Güzel. Bülbül süslendirilmiş, bezetilmiş, tezyin edilmiş. Allah'ın hangi ismi tecelli etmiş?
Müzeyyin ismi.
Bülbül yiyor, içiyor, güzel besleniyor. Allah'ın hangi ismi tecelli ediyor bülbülde?
Rahman ismi, Rezzak ismi, Kerim ismi.
Bülbülün vücudu son derece hikmetli yapılmış. Cenab-ı Hakk'ın hangi ismi tecelli etmiş?
Hakim ismi.
Bülbül güzel yaratılmış, hangi ismi tecelli etmiş?
Cemil ismi.
Bülbül güle aşıktır, onunla konuşuyor. Hangi ismi tecelli etmiş Allah'ın?
Vedud ismi, Mütekellim ismi.
Bülbül birebir diğer bülbüllere benzemiyor. Bu benzemeyiş sanatkarının irade sahibi olduğu anlaşılıyor bu benzeyişten. Bu irade sahibi zatın hangi ismi tecelli ediyor bülbülde?
Mürid ismi.
Bülbülün vücut yapısı ve organlarının yerleri yönüyle diğer bülbüllere benzer. Bu yönüyle hangi ismi tecelli eder Allah'ın?
Vahid ismi.
Güzel. Bülbül diğer bülbüllerden farklı yönleri var. Hangi ismi tecelli etmiş?
Ehad ismi.
Herkes gibi bülbül bir gün ölecek. Hangi ismi tecelli edecek Cenab-ı Hakk'ın?
Mumit ismi.
İşte kardeşlerim, bu Bülbül Esma-i Hüsna'nın şirin bir kitabı olmuş ve bu kitapta yüzlerce esma-i ilahi yazılmış, Allah'ın isimleri yazılmış. Bu yazıları okumasını bilenler bu şirin kitabı okur ve zevk alırlar. Bu yazılar Risale-i Nur'larda elli beş lisanla mevcut yani. elli beş lisanla anlatılıyor. Kim bu güzel eserleri okursa bir bitkide bile en az elli beş ismi görür. O zaman bir bitkiyi, bir çiçeği, bir bülbülü film seyreder gibi seyredebilirler. Demek bütün varlıklar bol bol ikram eden maliklerinin, meliklerinin, efendilerinin, güzel hizmet eden hizmetkarları, onun dost memurları birer şirin kitabıdırlar.
Daha bunun gibi çok, pek çok latif, ulvi ve leziz tatlı hakikatler imanından tecelli eder, tezahür eder. Cümlesini açabilir misiniz Gül Dedem?
İman bu latif, ulvi, leziz hakikatları bize gösteriyor. Ve onun neticesi imanda saadet, imanda lezzet, imanda nimet, imanda rahat, imanda huzur oluyor. Peki bunun tersi nedir? İmansızlıkta sıkıntı var. Elem var, keder var, üzüntü var, bunalım var. İmansızlıkla lezzet yok, zevk yok, huzur yok, ümit yok, güven yok. Ölümü öldürmek de mümkün değil. Kabir kapısını kapatmak da mümkün değil. Kabre doğru yolculuğu da durdurmak mümkün değil. İmandan da mahrum ise bir insan, ona sevinç kaynağı ne olabilir? Teselli kaynağı ne olabilir? Ne ile rahat edebilir bu insan? Kalbindeki boşluğu ne ile doldurabilir bu insan? Ya demek imanın yerini tutacak hiçbir şey yok. İman insanı insan eder, belki insanı sultan eder. Böyle bir bakış nedir? Bir sultanlıktır. İmanlı bir insanın nazarında ölüm de güzeldir, hayat da güzeldir. Çünkü ölüm bir terhistir, bir yer değiştirmedir. Ölüm yepyeni bir aleme geçiş, yepyeni bir aleme doğuştur kardeşlerim.
Demek iman bir manevi tuba-i cennet çekirdeğini taşıyor cümlesindeki imanın bir manevi tuba çekirdeğini taşıması ne demektir Gül Dedem?
İmanın manevi bir tubayı cennet çekirdeğini taşıması, imanda tuba ağacının lezzeti gibi bir lezzet olmasıdır. Merhamet ve sevgi erleri tuba ağacının meyvesinden yemişler. Tuba bir cennet ağacı olduğundan güzellikte, itaatta ve imanda meyve vermiş. Bütün peygamberlerin ve varislerinin bütün çırpınışları ise insanların Tuba-i cennete giden o ulvi yola uymaları içindir. İman insan için bu dünyada manevi bir cennet olduğu gibi ahirette de Cennet o imanın meyvesi oluyor. Yani cennet amel ile kazanılmaz. Ne kadar ibadet edersek edelim. Cennet imana bir mükafattır. Cennetteki dereceler ise amele göredir. Tuba en güzel, en hoş, en iyi demektir. Sizden de dinleyelim Tuba hakkında bir şeyler kardeşlerim.
Tuba güzellik, hayır demektir.
Tuba, iyiyi ve güzeli temsil eden bir semboldür.
Tuba lezzetin, sürurun ve sevincin kaynağıdır.
Tuba güzellikte, itaatte ve imanda meyve vermiş bir latif kelimedir.
Tuba ağacının çekirdeği lezzetli ve güzeldir.
Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak buyuruyor ki, iman edip güzel amel işleyenler için Tuba ve varılacak güzel yurt vardır.
Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam buyurmuş ki, şüphesiz cennette bir ağaç var ki bir binici gölgesinde yüz yıl yürür de o ağacın gölgesine erişemez.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki, Tuba cennette bir ağaçtır. Büyüklüğü yüzyıllık yer tutar. Cennetteki giysiler onun tomurcuklarından yapılır.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki, Tuba cennetteki bir ağacın adıdır. <clears throat> Cennetteki her evde onun bir dalı mevcuttur.
Cennette bulunan herkesin bir ağacı vardır. Bu ağacın adına Tuba denir. Onlardan herhangi birisi üstüne üstüne giysisini giymek istediği zaman o ağacın yanına gider. Oraya gittikten sonra o ağacın çiçekleri açılır. Bunlardan elbiseler çıkar. O kimse e, hangisini beğenirse onu alır.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam buyurmuş ki, Tuba ağacı Şam'da yetişen, tek gövde üzerinde biten, üstü açılıp yayılan cezve denen bir ağaca benzer bir ağaçtır.
Küfür ise manevi bir zakkumu cehennem tohumunu saklıyor cümlesinde. Küfür manevi bir zakkumu cehennem tohumunu nasıl saklıyor Gül Dedem?
Küfür örtmek demektir. Nankörlük demektir. Küfür imanın zıttı, yani imansızlıktır. Küfür cehennemi netice veriyor. Demek küfür manevi bir tohumdur. Küfür sinsi ve gizlidir. Bu sebepten saklıyor kelimesi kullanılmıştır. Sizler de bir şeyler demek ister misiniz?
Küfür bu dünyada da insanı manevi bir cehennem içinde bırakır.
Küfür, kalpten imanın sökülüp atılmasıdır.
Küfür tıpkı zehirli bala benzer. Görünüşte tatlıdır ama yedikten sonra karın sancısı çektirir.
Küfür, Allah'ın varlığını ve birliğini, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah katından kesin olarak getiril- getirilen belli olan şeyleri inkar etmek.
Küfrün bütün şubeleri dünyada da elem, acı, üzüntü çektiriyor.
Zakkum nedir? Zakkum cehennemin dibinde yetişen zehirli bir ağaçtır. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, gerçekten zakkum ağacı günahkarların yemeğidir. O erimiş bakır gibi karınlarında kaynar, sıcak suyun kaynaması gibidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki, eğer zakkum ağacından bir damla dünya denizlerine düşseydi, bütün insanların yaşamlarını alt üst ederdi. Peki ya yiyecekleri zakkum olanların hali nice olur?
Zakkum, Yemen'de yetişen küçük yapraklı, fena kokan, cilde dokunduğunda ölüme götürebilecek kadar yara açan bir ağaçtır.
Zakkum, elemin ve azabın kaynağıdır.
Zakkum, kötülüğü ve fenalığı temsil eden bir semboldür.
Zakkum bir cehennem ağacı olduğu için ateşte, isyanda ve anarşide çiçek açmıştır.
Zakkum tadı acı ve yakıcı, kokusu nahoş, görünümü siyah ve son derece çirkin bir ağaçtır.
Demek selamet ve emniyet yalnız İslamiyet ve imandadır cümlesini açar mısınız Gül Dedem?
Selamet ve İslamiyet ikisinin de kökü bir. İkisi de selm kökünden geliyor. İman ve emniyet ikisinin de kökü aynı, em kökünden geliyor. Sevgili üstadımız buyuruyor ki, iman emniyeti tamme verir. Allah'a bir insan imanla intisap etti mi, yani ona inanıp ona kul olduğumu hiçbir şeyden korkusu olmaz. Padişaha intisap etti mi, hiçbir askerden korkusu kalmaz. Bütün mahlukat da Allah'ın askerleridir, ordularıdır. Allah'a iman eden bir insan bütün mahlukattan emin olur.
Allah'a iman eden insan Allah'ın askerinden korkmaz.
Allah'a iman eden adam Allah'ın yıldızlarından korkmaz.
Allah'a iman eden adam Allah'ın mikroplarından korkmaz.
Şunu iyi bilelim ki vücudumuz bize emanettir. Korumakla mükellefiz. Ölümden korkmayız ama ölüme götüren hastalıklardan korunuruz. Ölümden korkmak başka, emaneti muhafaza başka.
Ölümden niçin korkmayız Gül dedem?
Biz biliriz ki kabir ehli iman için cennet bahçelerinden bir bahçedir. Dünyadan daha güzeldir. Mümin ölümden değil, imansız ölmekten korkar. İmanlı öldükten sonra oranın buradan güzel olduğu kesin.
Maziye baktığımızda bunun örnekleri var Burak. Bir sonraki durum bir öncekinden mükemmeldir. Dünya ana rahminden mükemmeldir. Gençlik çocukluktan mükemmeldir. İhtiyarlık gençlikten mükemmeldir.
Aziz üstadımız buyuruyor ki, ihtiyarlığımın sıkıntılı bir senesini gençliğimin ferahlı on senesine değişmem.
Bu çok doğru. İhtiyarlık çok bereketli bir mevsim kardeşler. Eğer değerlendirebilirsek, geçtiğimiz bu sınıflara, bu kademelere baktığımızda çok terakki ederek gelmişiz. Bu terakkimiz, bu yükselişimiz kabirden sonra da devam edecek ama iman şartıyla. Ölümden korkusu olmayan insan hastalıktan, musibetten hiç korkmaz. Ama tedbirini alır, ondan sonra tevekkül eder, teslim olur. İslamiyet teslimiyeti gerektiriyor. Haramlardan sakınmayı gerektiriyor. İmanın peşine İslamiyet geliyor. İkisi beraber olunca saadet-i ebediyeyi netice veriyor. İslamiyet'te teslimiyet manası var. İmanda emniyet manası var. İman, İslamiyet, takva, ameli salih bunlar yakın birbirine. Takva cehennemden sakınmak selamete götürür insanı. Ameli salih de cennete götürür. İmandan gelen bu emniyete kavuşmak için İslam'ın emirlerine uymak ve yasaklarından kaçınmak gerekir. İmanla İslam, yani inanmak ve inandığı gibi yaşamak birlikte olmalıdır.
Öyleyse biz daima elhamdülillah ala dinil İslam ve kemalil iman demeliyiz. Son olarak da bu cümleyi biraz bize açıklar mısınız Gül Dedem?
Elhamdülillahi ala dinil İslam ve kemalil iman. İslam dinini ve mükemmel iman nimetini ihsan ettiği için Allah'a hamdolsun demektir. Müslüman olduğumuza, inançlı olduğumuza, Allah'ı tanıdığımıza, bildiğimize şükretmeliyiz Mustafa'm. Çünkü iman bir intisaptır, Allah'a kul olmaktır. İman bir nurdur, dünyamızı ve ahiretimizi aydınlatıyor. Her şeyin hakikatini bize gösteriyor. Allah bizi imandan ayırmasın. Allah bizi tahkiki iman sahibi etsin. O imanla yaşatıp, o imanla öldürsün ve imanın lezzetini, rahatını, huzurunu tatmayı nasip etsin. Amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.